Videoya ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biraz konuşmak istediğimiz konu sosyal medya yasakları hakkında olacak. Biliyorsunuz sosyal medyaya yasak gelme ihtimali var. Şu an belli koşullar ve durumlar tartışılıyor.
Evet.
Facebook, YouTube, Twitter, Instagram ve TikTok gibi uygulamaları daha çok ilgilendiren bir yasak.
Evet.
Aslında şu şekilde, bu bir sonuçta bizim devletimizin bir isteği var bu platformlardan. Bu şartların yerine getirilmemesi durumunda öngördüğü yasaklar var. Bunlar işleme konulabilir.
Evet.
İlk olarak aslında şöyle bir durum vardı. Ülkemiz Türkiye günlük trafiği bir milyondan fazla olan bütün uygulamalar için Türkiye'de bir temsilcilik bulundurmalarını istedi.
Evet.
Belli bir süre verdi, bir ay gibi. Bir ayda kimseden bir ses soluk çıkmadı. Sadece Kontakto dışında, şu Rus uygulaması.
Evet. Kontakte var mı?
Bu arada Kontakto var ama ben şunu anlamadım. Onlar da günlük nasıl bir milyon trafik alıyor Türkiye'de?
Türkiye'den bilmiyorum ama <laughs> benim kontaktim var.
Aha.
Tamam mı? Ben hiç kullanmıyorum bu sayfayı. Eskiden açtım.
Bu arada V K, yani siz belki V K olarak biliyorsunuz.
B K, evet. Her gün üç dört erkek bana yazıyor. Ah evet, Türkiye'den.
Türkiye'den. Hmm.
Sadece Türkiye'den.
Demek ki kullanılıyormuş.
Ah tanrım, ay bu ne fotoğrafım, ay böylemiş şöylemiş. Yani ben gerçekten anlamıyorum, siz e, siz değil de siz değilsiniz herhalde. O erkekler gerçekten mi bir şey e, düşünüyorlar olacağını yoksa...
Neyse. Ee, işte böyle bir uygulama var. Bunda bunlar temsilcilik açmayı kabul etmişler.
Evet.
Ülkemize başvurmuşlar. Ama diğerleri YouTube, Instagram, Facebook, Twitter ve TikTok, bu beş tane uygulama herhangi bir işlem yapmamışlar.
Hı hı.
En başta ilk olarak bir aydan sonra bunlara on milyon T L ceza kesiyorlar.
Aha, ödeyecekler mi?
Ee, ödemediler zaten. on milyon T L cezayı ödemediler Ekim'den Kasım'a kadar.
<laughs>
Sonra sırada otuz milyon T L ceza kestiler. Bildiğimiz kadarıyla şu an onu da ödemediler. Daha sonraki sıradaki aşamalar biraz daha karmaşık olacak aslında. Örnek veriyorum, şöyle durumlar olacak. Bu uygulamalar temsilcilik açmadıkları için artık Türkiye'den bu uygulamalar üzerinden reklam verilemeyecek. Yani hiçbir kişi, gerçek kişi ve tüzel kişiler e, reklam veremeyecekler.
Really?
Yani zaten biliyorsun ki bunların hepsi bir reklam platformu aslında.
Evet.
Facebook, YouTube, Twitter hepsi, yani saydıklarımın hepsi birer reklam platformudur arkadaşlar. Yani siz sosyal medya olarak algılarsınız ama bunların, bu sayfaların, web sayfaların veya işte uygulamaların hepsinin bütün gelirleri hemen hemen reklamlar üzerinden gelir.
Evet, onların evet.
Yani bu sebepten burada aslında onların reklam alamaması demek, demek ki para kazanamayacaklar. Ve buradaki kimsenin demek ki onlar için çalışmasına gerek yok. Sonuçta onların Türk yetkilileri de var çalışan.
Tabii.
Tabii en azından bir ofisleri olmasa bile internet üzerinden çalışan Türk yetkilileri var destek veren.
Hı hı hı.
Ve ayrıca bu birer tane temsilcilik açmak gerekiyor demiştik ya. Bu temsilcilikler Bir grup olarak olabilir veya bir kişi olabilir. En azından temsil edecek bu, bu uygulamayı, bu firmayı temsil edecek bir kişi olabilir ve Türk sorgulanacak bir kişi olabilir ve Türk vatandaşı olmak zorunda.
Yani sorgulayacak daha doğrusu. Zorunda.
Evet.
Ya şimdi tamam anlıyoruz ki herkes her şeyi kontrol altında tutmak istiyorlar. Ama bu bence böyle bir durum. Komşunuz var. O renkli bir perde takmış. Şimdi sen bunu perdeye kendin dairede çıkarmazsan ben sana ceza keseceğim gibi geliyor bana.
Yani evet, konu biraz karışık aslında.
Evet.
Hani sonuçta bütün firmalar, en azından günlük trafiği bir milyon üzerinde olan firmalar, başka benim bildiğim birçok ülkede temsilcilik açmak zorunda değiller. Hatta bazı ülkelerde zorunda olmadan açmışlar.
Evet tabii.
Hani durum gerektirdiği için.
Hı hı.
Bizim meclisten böyle bir yasa geçti.
Hı hı.
Bunu yapmak zorundalar. Yapmazlarsa önümüzdeki aşamalarda işte dediğim gibi reklamlar yasaklanacak. E demek ki reklamlar yasaklanırsa zaten buraya kimse video yüklemez kolay kolay.
Hı hı.
Düşecek, performans düşecek web sayfasının.
Evet.
Mesela YouTube'dan bahsedelim. Para kazanmayacak. O zaman hizmet vermesine gerek kalmıyor.
Hı hı hı. Burada değil mi?
Evet, ondan sonraki bir aylık bir süreçte YouTube'un ve diğer bütün platformların bant genişliği daraltılacak. yüzde elli oranında.
Ne? Aha.
Bant genişliği.
Evet.
Yani nedir bu bant genişliği? Örnek veriyorum, YouTube'a şu an on milyon kişi giriyor günde. O zaman yüzde elli daraltıldığı için kapasiteyi beş milyonda sınırlayacak bizim ülkemiz.
Yani ben beş milyon birinci kişi olarak giremeyeceğim YouTube'a.
Muhtemelen girersin ama bir işlem sağlayamazsın.
Nasıl video mu izleyemeyeceğim?
İzleyemezsin yani. Yani bir şey yapamazsın. Çünkü e, bir kapasite olacak, anladın mı? Bu platformlara birer kapasite koyacaklar.
Bu sanki e, dünyanın hükümetine göre ve insanların hakları göre insanın hakkı zaten bilgi almak.
Evet.
E, ben benim bilgi almak kısıtlama olursa bu benim haklarımı, evet.
İhlal etmek. Aslında bu zaten önemli konu burada. Yani birkaç kişi kötü şeyler yapıyor diye bütün herkes etkilenmiş olacak.
Evet.
Yani mesela biz belki bilgi almak için kullanıyoruz. Veya, veya bir çocuk üniversite hazırlanıyor.
Hı hı. Evet, orada dersleri izliyor değil mi?
YouTube'a girip ücretsiz dersleri izliyor. Olamaz mı?
Evet. Ve sonuçta eğlen, eğlenceli olabilir.
Evet. Veya o kadar çok insan YouTube'dan şimdi para kazanmaya başladı ki bütün bu insanların, suçsuz insanların gelir kaynakları kesilmiş olacak. Yani dediğimiz gibi aslında konu biraz karışık. İleriki dönemde eğer yine de bu cezaları ödemezlerse yüzde elli bant kısıtlaması yüzde doksana çıkartılacak.
Hmm, o zaman kimse kullanamaz Türkiye'de.
Yani on kişiden bir tanesi anca girebilecek.
Evet. Yani hı hı.
Ve hızlar aşırı derecede düşecek tabii ki.
O zaman yani şimdi en büyük trafik galiba internet ne için kullanıyoruz biz e- en çok? Web sitelerde pek e, Oturmuyoruz ki, değil mi?
Hı hı.
I C Q, ne bileyim, chatlarda, forumlarda eskiden eskiden gibi.
Pek takılmıyoruz. Eskiden evet.
Ee, evet, am- şimdi ne kullanıyoruz? Bilgisayar ne için kullanıyoruz? İşte oyun ve telefon, oyun oynayabiliriz.
Veya telefon.
Orada tamam. Ama YouTube izliyoruz, e, Facebook'a giriyoruz, Instagram'a giriyoruz. En azından yani telefondan ve bilgisayardan olabilir. Stream izliyoruz, film izliyoruz. Filmleri de <laughs> sanki kısaltma gelecek gibi hissediyorum. <laughs> Ee, neyse. Ee, kısıtlama evet.
Kısıtlama gelecek.
O yüzden internet provider'in e, ve şey bu paketlerin değeri düşecek. O çok büyük bir şirketleri etkileyecek. Mesela Vodafone, Turkcell, e, ne bileyim e, kim var başka? E, Vodafone, Turkcell, Türk Telekom, evet, e, şu internetlerin temsilcileri kim internet bağlıyorsa onları etkileyecek.
Ne varsa. Hı hı.
Çünkü şimdi insanlar söyleyecek, ha ben Instagram'a giremiyorum, Facebook'a giremiyorum, YouTube'a bir şey izlemiyorum. Benim yani yani ben on beş liralık paketimi alacağım, bana bin dakika bin S M S versinler, bu kadar yani.
Zaten internet olmasa da olur. <laughs>
Haydi bir gigabyte internet sadece ne, ne kalır işte WhatsApp kalır, Viber kalır, Telegram kalır. Orada mesaj, mesajlaşma olacak. O kadar. Sonuçta onların da kocaman bir zarar edecekler.
Evet. Ya işte o zaten devlet onu düşünmüyor, anladın mı? Diyor ki burada bir temsilcilik açsın. Burada herhangi bir şey paylaşılırsa onu benim kontrolüm altında tutsun.
Evet.
Yani mesela örnek veriyorum şimdi. Sen temsilcisin.
Hı hı.
Ben devletim. Bir tane içerik hoşuma gitmedi YouTube'da.
Evet.
Neyle ilgili olursa olsun fark etmez.
Hı hı.
Ben sana diyorum ki bu içeriği kaldır veya bunun hakkında bana bilgi ver. Sen bana yirmi dört saat içinde bilgi vermezsen o zaman yine ceza kesmeye başlayacaklar.
Yani yine de bilgi paylaşmak, bu gizli bilgi onları e, kolay kolay pay- paylaşamazlar. Ha tabii ki YouTube'da bazen çok e, yani kötü bir videolar çıkıyor. Şiddet alakalı.
Hakaret olabilir.
Evet, hakaret olabilir. O tamam ama bu YouTube bu platform üzerinde çalışanların sorumluluğu. Yani sonuçta orada bir sürü insan oturuyor, bir sürü insan izliyor bu her saniyede yükleyen videoları. Orada mümkün oldukça ban ediyorlar.
Evet.
Yani siliyorlar, değil mi?
Evet.
Bizim haklarımızı, bizim duygularımızı bir şey şey yapmasın. Ee, psikolojik evet, evet tabii ki öyle bir şey siliniyor.
Evet, psikolojik olan videoları, ağır şiddet ve hakaret içeren videoları.
Ama şimdi kendimin bu arada insanların kendinin fikri, sözün serbestliği var.
İşte o biraz kısıtlanmış oluyor.
Evet, e, benim haklarımı kısıtlıyorlar. E, Benim sözlerimi, fikirlerimi kontrol altında tutmak zaten doğru değil.
Evet.
Değil mi?
Sonuçta mesela örnek veriyorum. Herkes Donald Trump'ı desteklemedi Amerika'da.
Evet.
Herkes Joe Biden'ı desteklemedi.
Evet.
Ama mesela Donald Trump bir tweet attığında Twitter Donald Trump'ın tweetini sildi. Donald Trump şunu diyemedi mesela. Çünkü orada biraz daha demokrasi oturmuş bir durumda. Yani biraz daha farklı bir şekilde işliyor. Tek kişiye bağlılık biraz daha azalmış. Senatörler var işte, mecliste kurullar var.
Evet.
Hani onların yetkisi daha fazla. Anladın mı? Mesela güç bir kişiye toplanmamış diyelim.
Yani güç bir kişide durmuyor. Toplanmamış. Evet.
Ee, Bu sebepten ötürü Donald Trump şey tek başına çıkıp Twitter'ı tehdit edemiyor. Veya etse bile arkası boş kalıyor.
Evet.
Çünkü çok fazla yanına senatör, senatör alması gerekir. İşte mecliste ortak görüşlü olduğu kişileri toplaması gerekir.
Hı hı. Sonuçta belli bir kurallar var. Sosyal medyaların platformlarda bir kural var. Onları her zaman okuyabilirsiniz. Hangi content paylaşabilirsiniz, hangi, hangi content paylaşamazsınız. Mesela Facebook'ta da reklam vermek istiyorsanız orada bir sürü reklamların koşulları, ha hiç kimsenin duyguları bozmasın, hiç kimseye şey küfür olmasın, tütün veya alkol ürünleri veya başka yani on sekiz artı ürünleri e, reklam verilmesin diye orada kontrol ediyorlar. Ve kim olursa olsun, istersen senin hesabında bir milyar dolar olsun, istersen Trump olsun, istersen Elon Musk olsun ama sen bu kurallara karşı bir şey yapıyorsan, herkes, ben olursam, sen olursan, Elon Musk olursa herkes ban yiyecek.
Donald Trump bile yediğine göre.
Donald, evet. Yani çünkü bu kural kurallar var ve bu kurallara göre herkes yaşıyor. Herkes eşit. Aa, ve hayır ben böyleyim, ben siyasetçiyim, ben bu bana göre değil, ben istediğimi yazarım diye ama ben mesela işçiyim, ben istediğimi yazamam diye öyle bir şey yok ve olamaz da.
Evet. İşte keşke aslında eşit olsa.
Evet.
Yani herkesin söz hakkı aynı olsa. Ki aynı o aynı yapılmaya çalışıyor olabilir. Ama bazı ülkelerde mesela bu sıkıntılar oluyor.
Hı hı.
Mesela Kuzey Kore'de adamlar biliyorsunuz Instagram'da sürekli dolaşan bir şey var şöyle resim. Adamlar seçim yapıyor.
Hı hı.
Oy pusulasında bir tane var.
Tek zaten o. <laughs> Evet yani.
Ya bu bir tercih hakkı değil. Yani sanki öyleymiş gibi gösterilmeye çalışılıyor.
Evet.
Yani keşke hani bizim ülkemizde de diğer bütün ülkelerde de en iyi şekilde olsa. İnsan haklarına en fazla sahip çıkılsa. İşte insanların hakları yenilmese. Adam mesela on iki saat çalışıyor. Aldığı maaş asgari ücret.
Hı hı.
Şimdi asgari ücreti küçümsediğim için söylemiyorum. Hani asgari ücretin şu anki durumuna bakarsak, bu arada asgari ücretle ilgili de bir tane video gelecek ileriki zamanda.
Hı hı.
Ee, Asgari ücretin şu anki durumuna bakarsak yeterli olup olmadığını tartışmak gerekiyor. Yani ona bakmak gerekiyor. Çünkü her şeye yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli zam geliyor.
Evet.
Asgari ücrete yüzde on zam geliyor. Açık söyleyeyim, biz mesela internette satış yaptığımız için biliyoruz az çok. Bizim sattığımız ürünlerin kar marjları pek değişmiyor.
Yani.
Hemen hemen hiç değişmedi belki bir iki senedir.
Hı hı.
Ama her şey pahalanıyor.
Evet.
<laughs> Yani bizim burada şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Yani iki senelik kazandığımız para aynı bugün de kazanıyoruz ama marketteki, pazardaki fiyatları yüzde yirmi yükselmiş ama bizim maaşımız yüzde yirmiye yükselmemiş.
Ya maaşımız yükselmiş olabilir ama kâr marjımız artmamış. Ondan bahsediyorum aslında.
Evet. Hı hı.
Yani bir üründen on lira kazanıyorsan yine on lira kazanıyorsun.
Evet.
Senin ne yapman gerekiyor? Bundan daha fazla satman gerekiyor ki maaşın yükselsin. Hani o şeyi kapatsın, enflasyon açığını.
Yine de daha fazla çalışman gerekiyor.
Daha fazla çalışman gerekiyor.
Evet.
Yatırım yapman gerekiyor belki de.
Hı hı. Biz konuya geri dönelim.
Yani dediğimiz gibi umarım bizim için en iyisi olur. Çünkü hangimiz mesela önceden de yasaklar oldu.
Hı hı.
İşte Wikipedia kapandı, YouTube kapandı, açıldı, bir daha kapandı. O zamanlar ben lise sonlara doğruydum. Ee, Az çok hatırlıyorum. Hani biliyorum e, yakın zamanda yani çok eskiden olmadığı için biliyorum. Mesela insanlar V P N'le giriyordu YouTube'a. Bazı insanlar.
Yani yine de girenler olacak.
Ya isteyen girecek.
Sadece isteyen girecek, yine de isteyen pa- isteyen paylaşacak fikirleri eğer bu saygı e, saygılı bir content olursa.
Hı hı.
E, sadece insanları niye böyle hayatını zorlaştırmak gerekiyor ben şunu anlamıyorum.
Yani sonuçta ama şöyle bir durum var. Ee, kapatılırsa YouTube Türkiye'den para kazanamayacak. Twitter Türkiye'den para kazanamayacak. Belki YouTube mesela Türkiye'den yıllık sallıyorum beş yüz milyon lira kazanamayacak.
Evet ama yine de vergi de ödemeyecek Türkiye, değil mi?
Ama şöyle bir durum var. Sanırım onlar şöyle bir anlaşma var açıkçası. Mesela Türkiye ve Amerika ve diğer NATO ülkeleri, Avrupa Birliği ülkelerinde bir firma bir tane ülkede vergi ödüyorsa bütün kazançlarının vergilerini diğer ülkede ödemek zorunda değil.
Hı hı hı. Evet, başka ülkede. Evet,
Ama bu ülkelerin birbiri arasında anlaşması olması gerekiyor. Mesela Türkiye, Amerika gibi anlaşmaları var.
evet, evet. Ben de öyle bir şey okudum.
Türkiye, Avrupa'da birçok ülkede bu anlaşmalar var. Ee, yani tek vergi yapmak için. O sebepten ya o çok fazla etkilemez.
Evet.
Etkileyecek bir durum yok yani. Buradaki durum etkilenecek kişi halk.
Hı hı.
Temel olarak biz yani. Herkes.
Ama halk devlettir zaten.
Halk devlettir ama hükümet devlet değildir. Hükümet farklıdır. Hükümet gelir geçer. Değişir.
Hı hı.
İnsanlar değişir, liderler değişir. Ama devlet aynı kalır. Bizim fikirlerimiz bu şekildeydi. Ee, siz de yorumlarda kendi fikirlerinizi yazarsanız süper olur. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Görüşürüz.